Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Umarım keyifleriniz yerindedir. Beni soracak olursanız iyiyim arkadaşlar. Bugün biraz daha iyiyim. Sesimden de anlaşıldığı gibi. Tüm enerjilerimi topladım. Özellikle güzel olanları. Bugün günlerden Perşembe, yarın da Cuma. İnsan sevdiğinin Cumasını Perşembeden kutlarmış arkadaşlar. Şimdiden hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Şu an bu kanalda özellikle bu kanalım bir önceki kanalıma göre yeni açılan bir kanal. Yaklaşık böyle bir iki yıldır var. Bugüne özel yani yarın Cuma, Cuma'ya özel arkadaşlar bir tane vefk hazırlayacağım, bırakacağım. Belki geç vakit olabilir, belki sabaha karşı olabilir. Ne zaman biterse artık. O vefki çıkarıp kopyalayabilirsiniz. Yani screen yapıp kopyalayabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz ya da telefonunuzun galerisinde de bulunabilir. Koruyucu bir vefk olacak nazara karşı, kötü gözlere karşı ve üzerine şansın, bereketin açılması için de ekleyeceğim arkadaşlar. İsim olmadığı için kim kullanıyorsa onun niyetine o kullanabilir arkadaşlar. Bunu da belirteyim çünkü soruyorsunuz. Bu da böyle bir açıklık gelmiş olsun. Yine kolektifin en yüksek hayrına diyerekten yıldıznamemi açacağım. Olumluları kabul edin, olumsuzları evrene gönderin gitsin. Gaybı Rabbimden başka kimse bilemez arkadaşlar. Benim burada yaptığım tek şey duru görü, öngörülerim ve hislerim doğrultusunda sizlere yorumlar yapmak, sizlerin beğenisine sunmak. Kiminle enerjim tutuyorsa zaten yorumların altına yazıyor arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Şu an böyle yorum yapıp beğeni atıp destekleyen herkese de ayrı ayrı selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. Süper teşekkür tuşunu kullanıp da kendini belli eden abonelerim sizlere de selam olsun. Sizleri de çok seviyorum. Özel bir isteğiniz varsa videonun altındaki mesajlar kısmından da ulaşabilirsiniz. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Şöyle bir açalım ve bakalım sizleri neler bekliyor. Şu an böyle beni izleyen izleyenlerim, özellikle şunu belirtmek istiyorum. Hayatınızda hep böyle belirli kişilerin bulunduğu ve belirli kişilerin hayatınızı böyle bir çıkmaza soktuğu süreçlerden gelmişsiniz bugüne kadar, özellikle bu sürece kadar. Fakat artık böyle yorulmuşsunuz. Zaten kendi sıkıntılarınız, kendi problemleriniz, iş olabilir, evdeki aile düzeni, eşiniz, evlatlarınız, ne bileyim kaynana, kayınpeder, onun üzerine böyle konu, komşu, apartmanda yaşıyorsanız apartman komşunuz. Hep böyle zaten üzerine bindirilmiş belli bir yük var. Ve bu yükün üzerine de böyle standart hane bireyleri gibi gözüküyor. Abi olabilir, abla, kardeş olabilir, anne baba olabilir.
Bunlar birinci dereceden arkadaşlar. Bunların böyle birinin yükünü çok fazlasıyla omzunuza almışsınız. Artık böyle bu yükler omzunuza ağır gelmiş. Ben kendim için mi yaşayayım? Evladım için mi yaşayayım? Derken böyle bir de senin sıkıntın, keyfe keder sıkıntın artık beni bunalttı. Biraz kendine çeki düzen ver. Artık bir silkelenmen gerektiğini bilmelisin, öğrenmelisin. Hayatta çok zor şeyler var ve sen bu zor şeyleri de bu kadar hafife almamalısın. Bunun için de fazla harcamalar olabilir, gereksiz insanlarla tartışması, kavgası olabilir. Artık böyle hep onun açığını kapatmak, onun arkasını toparlamaktan yorulmuşsunuz. Hayatınızda kim böyle asalak gibi yaşıyorsa arkadaşlar, o kişiye artık yeter bir dur diyeceksiniz. Bununla alakalı da şöyle demek istiyorum. Şimdi siz değerli izleyenlerim, hep böyle yapıcı tarafınız olduğu kadar bir konuda da böyle kesin ve kararlı bir şekilde aldığınız bir kararı o zaman için sorgulamamışsınız. Ama nedense bu aralar o kararı uyguladıktan sonra üzerinden belki zaman geçmiş olabilir ama bu aralar böyle sürekli onu sorguluyor olabilirsiniz. Neden yaptım, niçin yaptım, neden bu kararı aldım? Ben kararımın arkasında durdum ama durmam bana hiçbir şey kazandırmadı. Ben işte artık yoluma devam etmek istiyorum. Yolumdaki engelleri artık görmek istemiyorum. Deyip böyle bir sürece kendinizi de sokmuş olabilirsiniz. Kumral tenlerde bir bayan var. Burada isminde F olabilir, A var, E var, N var, D harfi var. Bu kişinin annesiyle alakalı sağlık problemiyle alakalı bir sıkıntı olduğunu ben buradan belirtmek istiyorum. Sanki böyle uzun yol yapacak, belki böyle farklı tedavi için farklı yerlere de gidebilir. Ama bu kişinin böyle sağlıkla alakalı sıkıntısı bu aralar böyle gündeminizi meşgul edecek arkadaşlar. Bir kişi hakkınızı fazlasıyla sömürmüş, yemiş ama hiçbir şekilde kendini böyle temize çekecekken, size böyle destek olacakken sizi sıkıntıya sokmuş arkadaşlar. Kaygılarınız, endişeleriniz bir tane kız çocuğu için görünüyor. Fakat bu kaygılarınız, endişeleriniz de hep böyle sürekli aynı kaygı, aynı endişe üzerinde olmaktan karşı tarafa da bir fırsat vermiyorsunuz arkadaşlar. Kapı var, Yani bir tane koridor var. Koridorun böyle sağında solunda odalar var arkadaşlar. Böyle kapıdan girildiğinde ilk girişte mutfak gözüküyor. Biraz daha ilerleyince lavabo banyo olabilir. Sağda böyle bir yatak oda, onun yanında da bir tane oda gözüküyor. Yani şöyle bir kare bir ev düşünün. Kapıyı açtığınızda solunuzda mutfak, mutfağın yanında lavabo var. Sağınızdan baktığınızda iki tane oda yan yana. Direkt karşınızda lavabo yine var. Şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu evde yapılmış bir tane kötü enerji görünüyor. Bu kötü enerjinin de yapanı esmer tenlerde kafasını bağlayan bir karakter. Yani böyle çok kendini belli eden, siz aslında bu karakteri çok da iyi biliyorsunuz. Bu karakter arkadaşlar. Zaten işte sadece evime kimse girmiyor ki. Giren kişi belli. Ben bunu belirttim fiziksel olarak. Siz de ona göre uyumlanabilirsiniz siz değerli izleyenlerim. Temiz bir kalabalığınız var, toplu bir kalabalığınız var. Fakat hanede yaşlı bir adam var. Böyle elleri titriyor arkadaşlar. Bu aralar sanki onun sağlık problemleriyle uğraşacaksınız. Uğurladığınız biri gözüküyor. Valiz gözüküyor arkadaşlar. Ama sanki böyle belli bir süre sonra yine gelecek gibi görünüyor. Gelmesi, gitmesi biraz maddi olarak külfetli olsa da maneviyatı sizin için çok iyi arkadaşlar. İsminde B olabilir, E olabilir, F olabilir, G de var. Bu kişiler biraz daha maddi olarak harcamalarına dikkat etmelerim gerekiyor siz değerli izleyenlerim. Hayatınızda o kadar çok soru işareti var. Hayatınızda o kadar çok insan var. Hayatınızda o kadar çok problemler var. Ama artık bazı konularda, bazı durumlarda dur demeyi öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şunu da belirtmek istiyorum. Siz hep böyle bazı olacakları önceden hissedebiliyorsunuz. O kadar güzel bir hissiyatınız var ki çok ciddiye almadığınızı görüyorum arkadaşlar. Sizin için hayatınızda birisine ya kal demişsiniz, ya git demişsiniz, ya hep ya hiç olayı gibi. Karşı taraf böyle bir arafta kalmış. Bununla ilgili gelişmeler yakın zamanda sizlerin kulağına gelecek arkadaşlar. Bir kalabalık ortam var. Bu kalabalık ortamda böyle Eğer ilişkiniz yoksa ilişkiyle alakalı biriyle bir tanışma, bunun dahilinde bir düzen kurma gibi bir durumunuz söz konusu olacak arkadaşlar. Yalnız bu kişiyle alakalı kafanızda ne soru varsa sorun arkadaşlar. Yani hiçbir soruyu da cevapsız bırakmayın. Netleşin, ona göre yolunuza devam edin. Belki onunla edersiniz, belki onsuz edersiniz ama en azından kafanızdaki soru işaretleri belli bir zaman sonra hani sıkıntıya dönüşmeyecek. Çünkü hepsini zamanında öğrenmiş olacaksınız. Kayıp bir eşyanız gözüküyor. Kaybolmuş gitmiş artık arkadaşlar. Ve bunun dahilinde bu aralar sanki böyle hayvansal gıda olabilir, yağ anlamında ya damar tıkanıklığı olabilir, vücudunuza şişlik, ödem olabilir. Bunların damarla alakalı olabilir ama bir yağla da bağlantılı gözüküyor arkadaşlar. Otobüs gibi ya da böyle çoklu insanların kullandığı bir ulaşım aracında bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Birine bay bay demişsiniz ve birine de arkadaşlar bir konu hakkında böyle destek almışsınız. Bir telefon trafiğiniz olmuş olarak gözüküyor. Son kez bir sayfa daha açalım arkadaşlar. Burada da bakalım bir kişi var burada ama hiç sevmediğiniz bir kişinin kopyası gibi ruhu, bedeni onu böyle fazlasıyla o fazlasıyla ona benziyor arkadaşlar. Aynısının tıpkısı derler ya. Böyle bir durum söz konusu. Yakında böyle hamile olan izleyenlerimiz varsa bebeğini kucağına alma zamanları gelmiş ve geçiyor. Şöyle bir daha söylemek gerekirse arkadaşlar, hep çalışmayla alakalı, harcamalarla alakalı belki biraz böyle tutumlu gitmeye çalışmışsınız ama hanede böyle bir elektronik eşya olabilir ya da arabayla bağlantılı olabilir. Beklemediğiniz bir masraf çıkacak arkadaşlar. Sanki bir yere bir biriktirdiğiniz, bir ayrıştırdığınız paranızın %80'i buraya düzeltmek için gidebilir. Bunu da belirtmek isterim. İsminde F, R, D, E, S harfi olan izleyenimin yakında güzel bir haberi ve müjdesi olacağını da belirtmek isterim. U var, L var, E harfi var. Esmer tenlerde biri eşiyle bağlantılı problemler yaşıyor. Eşinin şu an aklı arkadaşlar farklı bir yerde. Bu harfler eğer varsa o kişide sizde olabilir, o kişide olabilir.
Aslında boş bekleyiş ama burada burayla alakalı da bir gelişme gözüküyor arkadaşlar. Sanki böyle bir yıl gibi tam çalışmışsınız ya da böyle bir 5-6 ay çalışmışsınız ama bir iş yerinden uzaklaşma, ayrılma, kısa süreliğine olsa da bir veda gözüküyor siz değerli izleyenlerim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Umarım tüm güzellikler en güzel şekilde gelir, sizleri bulur. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Hoşça kalın.